Düşünüyorum. Ancak bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. O da şu. Milletvekilimiz Oya Eronat kardeşime hiç tahmin etmezdim. Evlat acısı yaşamış olan bir milletvekili arkadaşımın burada terör örgütü tarafından şehit edilmiş yavrusuna acı, acının keyfini sürüyorsunuz gibi bir yaklaşımla ifade etmiş olması bana göre hiç yakıştıramadığım, ne edebe sığar ne adaba sığar, hiçbir şeye sığmaz ve hüngür hüngür ağlatmaya onun hakkı yoktu. Gelip onun da Oya Hanım'dan özür dilemesi gerekir. Özür dilemesi gerekir. Milletin oyuyla buraya gelmiş olan bir insana kalkıp da böyle bir yakıştırmayı yapmaya
Koptu, Kürt ve Kürdistan üzerine. Şimdi bundan birkaç gün önce Diyarbakır'a gideceksiniz, Kürdistan diyeceksiniz. Ve burada grup konuşmasında, grup konuşmasında bırak sus.
Lütfen, lütfen.
Acının keyfini yaşayan kadın sus sen.
Lü-
Şimdi, şimdi bırakın.
Sayın Erdoğan lütfen. Lütfen. Sayın milletvekilleri.
Bakın dinleyin, dinleyin.
Sayın milletvekilleri.
Grup konuşmasında, grup konuşmasında, grup konuşmasında lütfen, lütfen Sayın Başkan susturur musunuz?
Sayın milletvekilleri. Lütfen sayın milletvekilleri. Ha, hatimi dinleyelim sayın milletvekilleri.
Ayıp o ediyor, ayıbı o ediyor. En büyük ayıbını o ediyor biliyor musunuz?
Söz, söz, sözünü kesmeyin sayın milletvekilleri.
Sayın Başkan, Sayın Başkan lütfen susturur musunuz?
Lütfen arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar bakın, Sayın Genel Başkanınız çıkıp grup konuşmasında demokratikleşme paketinden daha önemli bir açıklamada bulunacak.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Yıllarca reddedilen Kürt ve Kürdistan sözcüklerini grup konuşmasında seslendirecek. Bu aslında bir şeyin itirafıydı. Doğru olan şeyi yaptı. Ama görebildiğimiz kadar üçüz kardeşler hala Kürt ve Kürdistan sözcüklerine alışmakta biraz daha zamana ihtiyacınız var.